Kurban Bayramı sonrasında dar gelirli ailelere yardımlar sürüyor. Ekonomik olarak zorluk çeken ailelerin imdadına yine devam kurumları yetişiyor. Çeşitli sebeplerden dolayı hayatını idame ettirmekte zorluk çeken ailelere her ay düzenli olarak 500 Türk Lirası sosyal yardım yapılıyor. Dar gelirli olan ve ihtiyaçları doğrultusunda ekonomik zorluklarla mücadele etmek durumunda kalan aileler için gerçekleştirilen sosyal yardımlar, Aile Destek Programı ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından gündemde yer alıyor. Sosyal yardım için başvuru yapmak isteyen ihtiyaç sahibi ailelerde bu konu hakkında sürekli olarak bilgi arıyor. 500 Türk Lirası sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Aile Destek Programı bünyesinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından maddi durumu elverişsiz olan ailelere verilen 500 lira sosyal yardım parası için başvurular devam ediyor. Bu yardımdan yararlanmak isteyen aileler öncelikle PTT şubelerine giderek TC kimlik numaraları karşılığında kendilerine e-devlet şifresi almaları gerekiyor. Aile Destek Programı başvurusu yapmak isteyenler öncelikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı resmi sitesine giriş yapmaları gerekmektedir. Hemen ardından bakanlık sayfasında karşınıza çıkan hizmetler bölümünden Aile Destek Paketi ibaresine tıklayarak başvuru kısmına ulaşmalıdırlar. Eğer ki e-devlet sistemi üzerinden sosyal yardım başvurusu gerçekleştirmek istiyorsanız öncelikle Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıflarına gitmeniz gerekmektedir. 500 Türk Lirası sosyal yardım başvurusu ne zaman sonuçlanır? Devlet kurumlarına başvuruda bulunarak 500 lira sosyal yardım parası almak isteyen dar gelirli aileler, bu yardım başvuruların ne zaman sonuçlanacağı konusunda bilgileri araştırmaktadır. Şu iyi bilinmelidir ki bu kısım yoğunluk derecesine göre değişmektedir. Sosyal yardım başvuruları olumlu sonuçlanan aileler bir ay içerisinde 500 lira destek paralarını alabilmektedir. Eğer ki nakit anlamda destek alıyorsanız hesaplarınıza yatan 500 liralık tutarı, PTT şubelerine giderek ya da PTT ATM'lerden anında çekebilirsiniz. Sürekli olarak her ay gerçekleştirilen 500 Türk Lirası sosyal yardım ödemeleri de PTT şubelerinden alınabilmektedir. Sosyal yardım başvurularınız sonuçlandıktan sonra irtibat halindeki cep telefonlarınıza bakanlık tarafından kısa SMS gönderilecektir. Gönderilen bu kısa SMS'in hemen ardından yapmanız gereken işlemlere anında ulaşabilir ya da bu bilgileri e-devlet sistemi üzerinden kontrol edebilirsiniz. Eğer ki sosyal yardım başvurunuz üzerinden uzunca bir zaman geçmesine rağmen haber alamadıysanız Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iletişim numarası olan Alo 170 hattı üzerinden de bilgi alabilirsiniz.